Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk şey videomu atıyorum. YouTube videomu atıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım ve bugün videoda ne var diye sorarsanız şey, neydi onun adı ya? İşte şey videosu var bu videoda. PlayStation FIFA şey videosu var. Hemen geçiyoruz ama geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Pardon, geçişi unuttum. Dur. Başladım. Takıma görüyorsunuz. Real Madrid, Man City. Yani biraz utanıyormuş gibi gelebiliyor aklınıza. Ama ilk defa YouTube kanalı çektiğim için biraz öyle. Yani çünkü ilk defa çekiyorum. Görmeyin işte. Ya hayır, hep hayalim aslında YouTube kanalı açmak. Ama hiç açamıyordum. Çünkü eskiden hep hayalimdi. Ama açamıyordum. Çünkü şeyim yoktu. Neydi onun adı ya? Çünkü yaşım çok küçüktü. Ve şeyim yoktu. Neydi onun adı? Güvenim yoktu kendime. Bir de biraz konuşmayı bilmiyorum. Mesela merhaba, merhaba diyordum bazen. Yanlışlıkla. Merhaba diyordum. Merhaba öyle bir şey diyordum işte. Mesela L'yi söylemiyorum. Onu yine söyleyemiyorum ama eskiden hiç söylemiyordum. O yüzden. Hadi yapalım. Tam ilk golüm geliyor mu? Geliyor mu? İlk golüm gelecek galiba arkadaşlar. İlk golüm geliyor. Şuradan pas ver. Gol! Bu bir oldu. Bu bir oldu. Bu bir oldu. Ondan 2 dakika olmuşsun. Bu bir oldu. Bu bir. Bilmiyorum. Bu arada sizi bir şeye tanışmak istiyorum. Bir dakika. Ve Mia. Bakın. Bu benim kedim. Mia adı. Mia selam versene. Verdi. Ne oldu? Hadi tamam, sen dur şurada. Tamam hadi uyu sen. Uyu oğlum. Yes. Şöyle. Çok iyi. Hayır. Ne oldu? Kameraya mı bakıyorsun? Ya benim o ben. Ya, bu da biraz şey yani kendini başka bir kedi gibi de görüyor. Her hayvan öyle ama neyse söylesin geldi işte.
Dur. Bazen ayağa kalkıyorum heyecanlılıktan dolayı. Heyecanlanıyorum ondan. Yes! Ya senin ben ayağını. Burada. Ay sonra şeyim ben şaşıyorum. Hani mesela bu videoyu TikTok'a değil de YouTube'a atsak mısın? Ay yurt dışından izleyenler falan oluyor. Ona şaşırıyorum ben. Neyse hiç kimse şaşırmıyor ama ben yine de şaşırıyorum. Yani o kadar da biraz abartı ediyorum. Her zaman hiç YouTube şey yapmadım ama büyük ihtimal ileride açacağım. Her şey ileride açıyorum. Oha! O neydi? Benzema at şunu. Benzema değilmiş. Camavinga mı? Kim bu? Ya E D E nokta. Bir dakika bu. Full adım da galiba bu sınırsız. Yani bir saat falan yapabiliyor. Okey. Ya orada o atmayacaktım. Gözü oldu. Bak her yeni. Sen nesin? Sen nesin? Ne? Ya. Ya sen de niye atma? Şu lambayı da bir sök ya. Ya sökülmüyor da. Ay Allah'ım. Hep yansıtıyor. Ben motor. Ben motor. Ben motor. Yapıyorum. Yes. Yes. Dur çok iyi, çok iyi. Çok güzel. Yes. Ya bir şey yapıyor ya. Yes. Ayağına ya. Ya ne yapıyor? Ya bu. Hey oradan nah koyuyor.
İşte ben diyorum bazen küfür ederim işte. 7 yaşındayım ama küfür edebiliyorum. Nedense hiç kimse küfür etmiyor ama benim bayağı bir arkadaşım ediyor 7 yaşında. Hatta ona 5 yaşında ediyor yani. Zaten hayır ben etmeyebilirim aslında. Eskiden etmiyordum ama bugünlerde alıştım işte ediyorum. Yani zaten küfür eden her kanal küfür etmesidir o yüzden. Ya ay aşkına ne yapıyorsun ya? Ya bu ne ya? Ya oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne, bu ne, dur. Bak bu ne ya? Bir dakika dur gösteremedim. Bu ne ya? O ne biçim yatış ya? O ne biçim yatış? O ne? Cevap ver. Miyav bile demiyor ya. Mastürbasyon. Ya. Tega tega tega. Ya nereye koy? Oha! Kırkırda bir tane bir şey verseydin ha. Modis. Oha yok. Bizim takımın neden pasları bok gibi? Ya bir. Arkadaşlar video falan yok bak. Ya Modis! Modis! Modis yaparsan var burada. Tabii ki de yapamadı. Hem koşamıyor hem bir şey yapamıyor. Oy! Ya adam her şeyi engel oluyor biliyor ya. Ya Modis! Modis takımdan sen bir tane daha hata yaparsa. Şimdi oğlum Modis hiçbir şey yapmıyor ya. Haaland. Adam yani Haaland'a bak. Hani de küsü gibi koşuyordu. Kaplumbağa kadar koşuyor ama onu da yakalayamıyoruz. Biz nasıl bir takımız? Ya! Hadi bismillah. Ya bir. O zaman biraz dinleniyoruz. İkinci ayda görüşürüz. Ya bir sekil. Ya bir şey. <laughs> Bazen şaka yapıyorum ben. Yapma. Yapma parkı çok. Ya bir. At. Taga taga taga. Taga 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 taga. Pli koli koli koli. Taga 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 taga.
Aha. Ya Modric. Modric seni ben ayağını. Ya bari şut çek, bari şut çek. Orta asma, şut çek. Oradan da bok gibi zaten. Gündoğan mı? Adamın adı Gündoğan lan. Gündoğan yan, yok gün batan. Aha. Yaptın mı? Hadi. Uy! Bir dakika. Ne yapıyorsun? Ya bir! Senin şimdi. Bana vuracaksın ha. Bak yatma. Neyse. Sen nesin? Git. Ya git, çok tatlısın. Dayanamıyorum. Ah. Eyne sak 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 sak. Tekme atma. Sanki karateci ya. Tekme atıyor bir de. Hadi bismillah. Hadi, hadi. Ya yeter yeter. La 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 la. Dur ya. Baba ya yastık atayım başına. Bana götürme dönme. Ne? Ya bir. Ne? <laughs> Sana mısın sen? Oha oha. Bak bir koyayım şimdi sana. Ah! Senin bu acını ayma. Ay jandarma tutuyor bir de ya. Ya yeter ya. Hadi Modric. Modric 40 yılda bir şey becerdin ha. Ya senin. Ya ben Modric çıkartıyorum Ayaz. Şimdi. Hayır aslında şeyler diğer neden ben iki tane kamerada yapmıyorum diye sorabilirsiniz ama çünkü şey adı neydi onun adı ya? Çünkü benim iki tane kameram yok. Sadece bir tane tabletim var, onu da yaptım. Aslında iki tane kamera da var ama iki tane, bir tane telefon, bir tane tablet var. Onda da o yapıyor aslında ama telefonu şu anda şarjı bittik. Ben diğer videolarımda yaparım. Ya bir senin mod ismi tabii ki de değişmez. Mod yok.
Nerede bu? Ya bak. Neden ısırdın beni? Neden? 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 Neden ısırdın beni? Gel lan. Dur şimdi. Da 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 da. Bak. Süt dökmüş kedi gibi ya. Bak kendi bu. Ah ah. Ya kapıyı almasın o. Şimdi ben bunu bir durun, şunu hemen dövüp geliyorum. Hadi gel. Şimdi şimdi. Git lan şimdi. Git. Ah ah bak sığmar mı? Sığmar mı lan, git. Manyak mıdır ne değil ya? Manyak mıdır nedir ya? Kaç dakika? Oha, 13 dakika olmuş. Yes be. Uy, kaleci 200. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Aradan çok yıllar geçti. Kırar kalktı beş gün bu hal. Az kaldı ya. Ama harbiden 13 dakika, ay 14, mesela 14 dakika video mu o diyorsunuz ama şu ışığı bir kapatsam mı? Dur ışığı kapatsam bir dakika, nasıl gözüküyor? Onun o ne biçim şey diyor? Benim şeyi gördünüz mü? Benim oğlum şuradaki şey ya bir şeymiş oğlum, ben nasıl parladım? Bir dakika. Dur kapıyı açayım da bari. Lan açayım mı be? Açayım. Okey. Yalnız ya şey basıyoruz ya. Ya bir yedik yedik. Yedik, ben şimdi bunların o zaman şimdi bir bitirsene. Şimdi ben onların şimdi bitirirsem var ya seni hoş. Ya bir git ya. Biz de 500 kere yapıyoruz, hiçbir bok olmuyor ama. Ama olmuyor. Sizde nasıl oluyor? Nokta mı? Aha, ya bir git ya. Yürüsene.
Ya yap şunu. Yaz. Kayo gibi koşuyor zaten ya. Ya bir. Ya bir. Ya oynamıyorum ben ya. Bir de istatistik veriyor ya. Oğlum Manchester City gerçekte bu kadar gol atmamıştır ya. Oğlum zaten atmamıştır. Bir tane gol attı. Ya Manchester City gerçek maçlarda bu kadar güzel oynarsa var ya 500 kere dünya şampiyonu olur. Loy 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 loy. Şampiyon Manchester City. Biber gazı bu arada. Şaka lan parfüm. Ya senin ben. Şimdi o bir tane fake atar ya bak. Ya ben de kendi kaleme gidecekmişim ya. Aynen şunu. Gitsin dedim. Oy. Kakıda bir şey yaradık lan. Şimdi. Ya oy hakem sandım ya. Artık hakeme falan da demeyeceğim. Hakem sanıyor, oyuncu sıkıyor. Hiç kimseye demeyeceğim. Sadece oyuncu, bizim oyunculardan başka. Çok zor. Hadi. Yap şunu. Geç. Ya versene şunu ya. Ne? Ya bir. Ya. Rodri. Ya. Ya yeter yok. Ndombele, Ndombele. Şu. Tevbe tevbe tevbe. Ben de Oğlum bu kaleci var mı? Bir dakika. Oğlum penaltıya gitti ya. Penaltıya gitti. Dur, penaltıya gitti. Şimdi penaltıya gitmedi ama ben penaltıya gitti öyle. Şimdi penaltıya bastım. Hadi bakalım. Tamam bak. Mortis'i en son almam lazımdı ya. Hadi bismillah.
Ya tuttu ya. Yes. Bye bye. Gol. O bir. Yes. <laughs> Kazanacağım galiba. Bir tane daha adam atamazsa. Aha dur. Ya. <laughs> Dışarıya vurdu. Atarsam kazanıyorum. Atamıyorum. Hadi destek getirin. Abone olup like atın. 1, 2, 3 attınız mı? O zaman bastım. Gol! Yes! Da, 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 da. Yes be! Oho! Hala Madrid! Hala Madrid! Hala Madrid! <laughs> Bu arada videomuz bitmiştir buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.